Evet, nazar oldu, doğru. Başarılı olmak istiyor muyuz? Evet. Duyamadım. Evet. Çok az. Başarılı olmak istiyor muyuz? Evet. Evet, ben biliyorum, anlıyorum. Yoldan geldi herkes. Bir yorgunluk var, normaldir. O yüzden bir rehavet çökmüş olabilir. 3 saniyeliğine rica etsem bir kalkıp bir oturabilir miyiz? Teşekkür ediyorum. 3 saniye. Evet, teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Ben Star Master Zafer Çelik. Arkadaşlar 35 yıldır sağlık sektörünün içindeyim. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Optisyenlik bölümü mezunuyum ama mesleğim eczane, optik, medikal, kozmetik. Neden başarılı olmak istiyoruz? Öyle değil mi? Neden başarılı olmak istiyoruz? Nedenleriniz var mı? Buraya gelirken neden geldiniz? Nedenleriniz ne kadar güçlü? Kendi kendinize bir planlama yaptınız mı? Bakın, sevdiklerinize sahip çıkmak ve onlara yapmak istedikleri şeylerde destek olmak için mi? Bu sizce yeterli mi? Neden geldiniz? Nedenleriniz ne kadar güçlü? Bakın ben kendimden bahsedecek olursam, ben network'u sonuçta hani anneden doğma herkes bilmiyor tabii ki, anneden doğma bilemezsiniz ama ben de hepinizden hiçbir farkım yok. Benim için de şartlar aynıydı. Hiç bilmediğim bir sektördü. Sadece bir esnaftım ama sistemin içine girdikten sonra ben düşünmeye başladım. Neden ben bunu yapmak zorundayım? 3 tane çocuğum vardı. Birisi 25 yaşında şu an, birisi 23 yaşında, birisi 16 yaşında. Ama büyük oğlum bir rahatsızlık geçirdi. Lösemi rahatsızlığı geçirdi. Şu anda çok şükür iyi. Hiç detaylara girmeyeceğim. Ama bu da benim için büyük bir nedendi. Daha kısa süre önce, bakın çok kısa süre önce 2 ay içinde kayınbabamı kaybettim. Allah rahmet eylesin. Çok da seviyorum kendisini. Yoğun bakımda onu bırakıp Antalya'daki One Day seminerime arkadaşlarıma söz verdim diye işimin başında olmam gerekiyordu. Bu da benim için bir nedendi. Ama ben bazen duyuyorum böyle, ya benim işte düğünüm var, ya benim işte annem hasta, ya hani şöyle, ha çok ağır bir şey olmadığı sürece tabii ki yani tenzih ederim. Herkes için söylemiyorum ama ben kendimi anlatıyorum. Başarılı olmak için nedenlerinizin çok güçlü olması gerekiyor. Gelin birlikte bir analiz yapalım. <clears throat> Arkadaşlar bugün baktığımızda dünyada büyük bir kriz var. Maalesef Türkiye'mizde de var. Neyin krizi? Ben net bir şekilde söyleyeyim. Alım gücü krizi. Bugün emekliye bakıyorsunuz, öyle değil mi? Bakın ben bunu anlatmamdaki sebep şu. Bir kıyaslama yapacağım. Yani neyle alakalı? Atomy'nin bize sunduğu inanılmaz sistem, Atomy'nin bize sunduğu inanılmaz ticaretle alakalı bir kıyaslama yapmak için parantez açıp bu bilgiyi anlatmak istiyorum. Evet.
Alım gücü krizi var maalesef. Yani emekliye bakıyorsunuz, karı koca geçinemiyor. Çalışana bakıyorsunuz, maaşı yetmiyor. Öyle değil mi? Küçük ölçekli esnafsanız ya var olanları kapatıyor. Neden? Ya vergilerden tutun, stopajlara, masraflara yetişemiyorsunuz. İçinizden duyar gibiyim demiyor musunuz? Ben bu dünyaya ödeme yapmak için mi geldim? Ben de yaşamak istiyorum diyen yok mu? Evet ben biliyorum. Orada arkalarda var diyenler var. Ben biliyorum. Hepiniz burada başarılısınız. Atomy'de başarılı olduğunuz için bu kampa geldiniz. Ama benim sizden bugün bir ricam var. Bugün buradaki başarınızı kenara koyun lütfen. Sıfırdan yeniden başlıyormuş gibi kolları sıvayın ve nedenleriniz güçlü bir şekilde yapmaya çalışın. Bakın yapacağım kıyaslama şuydu. Evet, bugün bir örnek vermek istiyorum. Bir anne babayı düşünün. Çocukları var. Masrafları çok. Alım gücünde sıkıntı yaşıyor. Alım yetişemiyor. Çocukların masrafları vesaire. Bir düşünün. Ne yapmak istiyorlar? Ya bizim bir ek iş yapmamız lazım diye kendi kendilerine söyleniyorlar. Doğru mu? Bir düşünün, mutlaka içinizde yapanlar olmuştur. Çünkü ben de düşünmüştüm. Bu sefer diyorsun ki ya ben farklı bir iş yapayım ki hani alım gücüm çoğalsın, ben de insan gibi yaşayayım. Bu sefer diyorsun ki ya bir sermayem varsa hani 2 milyon, 3 milyon, 5 milyon, 10 milyon fark etmez. Ne derseniz fark etmez. Ben bir dükkan açayım. Bugün bir dükkan açmaya kalksanız bakın dükkan kirası, stopajdan tutun, vergilerden tutun. Bugün SGK'nın bir tane eleman ücreti 7.000 üzeri olmuş. Bunlar hepsi çok büyük masraflar. Bunları düşündüğünüz zaman çok özür dilerim. İşte burada işte bir alkış rica edeceğim herhalde. Ben hep böyleyim arkadaşlar. İlk başta bir heyecanlanıyorum. Ondan sonra artık beni herhalde biraz zor indirirsiniz gibi diye düşünüyorum. Peki teşekkür ederim. Evet. Devam ediyorum. Burada bu aile alım gücünü arttırmak istiyor. Kazanç elde etmek istiyor ama tıkanıyor. Elinde olmayan nedenlerden dolayı tıkanıyor ve vazgeçiyor. Ben var olan bu sermayeyi de batırabilirim deyip vazgeçiyor, işi yapmıyor. Sonra ikinci olarak diyor ki ya ben bir e-ticaret işine gireyim, bir e-portal işine gireyim. Hani burada biraz daha risk az, belki böylece biraz daha kazanç elde edebilirim. Bakın dikkat! Dedim ya, parantez açtım. Size Atomy ile normal yaşantınızdaki iş kıyaslamasını yapmaya çalışıyorum. Bunu lütfen anlamaya çalışın. Nasıl bir şirketin, nasıl bir sistemin içinde olduğumuzu bu kıyaslamayla inanıyorum net bir şekilde bir kez daha anlayacağız. O zaman da ne oluyor? Evet arkadaşlar, o zaman da bir e-ticaret sitesi kurdum. Bir şey satman lazım. Bir saat satacaksın ya da bir kalem satacaksın. Bir kalem 20 liraya sattığını düşün. Diğer satıcı aynı kalemi 18 liraya satıyor. Diğer satıcı aynı kalemi 15 liraya satıyor. Sen satamıyorsun.
Senin muhasebe giderlerin, stopaj, kira vesaire bir sürü bir sürü baktığın zaman bir sürü giderin oluyor. Buna da bu aile daha başlamadan hayır bunu da yapamam diyor. Geriye ne seçenek kalıyor? Geriye işte Atomy'nin şimdi size anlatacağım gücü geliyor ve bunu bu kıyaslamadan dolayı lütfen anlamaya çalışalım. Şimdi başarılı olmak diyoruz değil mi? Ne için? Kim için? Önce ben. Öyle değil mi? Sonra eşim, ebeveynlerim, kardeşlerim, arkadaşlarım, çevrem, çocuklarım. Öyle değil mi? Herkes bunun başka nedenleriniz de olabilir. Yani belki bunun dışında farklı duygularınız, farklı nedenleriniz de olabilir. Ben bunların dışında başka nedenlerim var. Öyle başarılı olmak istiyorum diyenleriniz de olabilir içinizden. Ama bunu başarmanız için mutlaka ve mutlaka ne yaparsanız yapın, bakın sadece bu iş değil, mutlaka disiplinli olmanız gerekiyor arkadaşlar. Ya ben akşama kadar yatayım, hiçbir şey yapmayayım, sponsorum bana bayi bulsun, eleman bulsun, çalışmayayım. Hayır. Eğer disiplinli bir şekilde koşturmazsan, eğer çalışmazsan başarı gelmez. Bakın burada da bir kıyaslama yapmak istiyorum. Lütfen bana bir düşünün, söyler misiniz? Burada herkes mutlaka bir 3 yıl, bir 5 yıl, bir 7 yıl, bir 10 yıl herhangi bir işte çalıştı mı? Çalışmıştır mutlaka. Bir geriye doğru gider misiniz lütfen? Bu yapmış olduğunuz işlerde size o verdiğiniz emekler nerede? Bugün bir yerde çalıştığın zaman, maaş aldığın zaman, hasta olduğun zaman patronun sana maaş verir mi? Vermez. Buradaki pasif gelirin gücünü anlamanız lazım. Peki nerede o geçmişteki yaptığınız emekler? Hepsi çöp oldu maalesef. Ama Atomy'de asla ve asla bu çöp olmaz. Yani sadece bunun için bile yeniden sıfırdan başlayabilirsiniz. Yani bu anlamda baktığınızda sizin emeklerinizin çöpe gitmediğini gördüğünüzde bu çok başka bir keyif verecektir. Şimdi gelelim başarı için gereken kriterlere bakalım. Bakın lütfen ekrana dikkatlice bakın. Diyoruz ki biz nesnel şart %99 şirket sağlar. Öznel şart diyoruz %1 kendi çalışır. Arkadaşlar %1 ya, %1. Ya onu da yatarak geçirirseniz, ya kusura bakmayın, hani beni bilen bir, ya yanlış anlamayın, beni tanımayanlar yanlış anlamasın. Ben biraz samimiyimdir yani, ağzıma geleni söylüyorum böyle. Ama %1 kadar da eğer çalışmıyorsan asla başarı gelmez. Çıkacaksın, nasıl ki daha önce çalıştığın işe gidiyordun, sabahtan akşama kadar çalışıyordun, geri geliyordun. Öyle değil mi? Nasıl ki patronun emir veriyordu, nasıl ki mecburdun, o maaş alman lazım, giderlerini ödemelerini yapman lazımdı. Öyle değil mi? Bu şekilde neden yapmıyorsun? Bakın ben buradan size söylüyorum net bir şekilde, eğer 6 ay içinde diğer işleri düşünün. 25 yıl çalışmışsın, emekli olmuşsun, emekli maaşın yetmiyor. Ya bir kendinize gelin lütfen, hani bir düşünün. Burada ben size söylüyorum 6 ay disiplinli bir şekilde eğer çalışırsanız, disiplinli bir şekilde ne yapacağınızı sponsorlarınızla birlikte plan yapar.
Çalışmaya başlarsanız göreceksiniz net bir şekilde başarı gelecek. Burada nesnel şart %99 şirket sağlar diyorum. Ben burada şunu net bir şekilde söylemek istiyorum. Ben de dahil, sahnede konuşan ben de dahil, inanın bana Atomy'nin gücünün hala farkında değiliz. Atomy'nin gücünün halen farkında değiliz. Bunu derecelendirebilirim. Yani bazısı %20, bazısı %50, bazısı %60 kadar öğrenmiş olabilir ama inanın bana %100 daha kimse farkında değil. Ya soruyorum neyiniz var? Saha bomboş. Yani bugün 135 bin tane aktif üye var. Şu an çıksan kamp bittikten sonra, kamp zaten hepimiz için büyük bir olay. Kamp bittikten sonra herkes kendi iline gittiği zaman, herkes güzel bir çalışma yaptığı zaman o zaman göreceksiniz, bakın kısa bir sürede nereye geldiğini göreceksiniz. Atomy bu anlamda bizde One Day, Success Akademiler, eğitim merkezi, işte gördüğünüz gibi kamp ve tabii günün sonunda ben söyleyeyim, büyük sürprizlerle bilgilendirme yapacaklar arkadaşlarımız. Ve devamında da sürekli büyüme yoluna zaten girmiş olacağız. Burada bakıyorsun %99 şirket bize her şeyi sunmuş. Başta ben niye kıyaslamayı anlattım size? Normal klasik ticaretten niye bahsettim? Neden e-portal, e-ticaretten bahsettim? Size bir web sitesi zaten veriliyor. Domain hosting parası alınmıyor. Hiçbir şekilde ücret yok. Hiçbir şey cebinizden çıkmıyor. Hiçbir riski yok. Hani o yüzden diyorum uyanmanız lazım yani. Bunun farkına varmanız lazım. Evet vardır içinde bunun farkına varanlar çok vardır. Ama ne olur lütfen farkına varamayanlar uyansın. Hiçbir korku, risk bir şey olmayan bir sistem ve sana inanılmaz kaliteli ürünleri sunmuş. Bunu kim mi söylüyor? 35 yıldır ben yani kozmetik bilgisi olan hani La Roche-Posay, Vichy'den tut, Lancome, Chanel diyorum her zaman. Besin takviyeleri, Solgar Life'dan cinsel söylüyorum. Bunları kıyaslama yaptığımda bilen ben söylüyorum. Evet, kesinlikle ve kesinlikle bugün bana kimse kalkıp diyemez. Benim bayilerimden birisi ürünü aldı, ikinci kez sipariş vermedi. Veriyorlar arkadaşlar. Veriyorlar. Eğer üzerinde durduğunuz zaman çünkü beğeniyorlar. Kimseye asla zorla ürün aldıramazsınız. Beğenmezlerse zaten olmaz. Bunun farkına varmalısınız. Siz bunu görmelisiniz yani. Ne kadar kıymetli bir firmada, ne kadar kıymetli ürünleri nasıl faydasının içinde olduğunu bilmelisiniz. Bunu da şunun için söylüyorum. Kanıt mı? Ekibimde çoğunlukla doktor var, profesör de var, dermatolog da var, cerrah da var. Ya tıp fakültesi bitirmiş. O adama öğretebilir misin, söyleyebilir misin? Mümkün değil. Bakacak miligramına, kıyaslama yapacak, görecek, bitti. Ya sizler de buna benzer yapabilirsiniz. Bakın sadece %1 diyorum, %1. Ama bunun da kriterleri var. Bunun biraz açılımını yapmak istiyorum sizlere. Çok affedersiniz, özür diliyorum.
Nasıl bir heyecan var orada ya, anlatamam ya. Gerçekten <laughs> inanılmaz bir heyecan var. Ben de böyle tansiyon herhalde yükselmeye başladı ama iyiyim. <laughs> Burada spor yapamıyorum. İşte bu ya. Evet. İşte bu. Son bölüme odaklanın lütfen arkadaşlar. Bakın %1 çalışma gücüyle inanılmaz zengin olabilirsin, çok para kazanabilirsin. Kendi çabanız diyoruz %1. Biz bunu 3 kritere ayırdık. 1. Ürünleri severek kullanma, değil mi? Bunu söylememe gerek yok. Hepiniz lidersiniz zaten biliyorsunuz. Mutlu tüketiciler, mutlu girişimcileri oluşturur diyoruz. Ama bugün baktığımızda, bakın bugün baktığımızda gözlemlediğim şeyi söyleyeyim. Ya ben disiplinliyim, ben çalışkanım yani, net söylerim ya. Gece gündüz koştururum ya. Sabah çıkarım, akşama kadar her yere giderim, koştururum ya. Bir sürü yolu var bunun. Çünkü 90 milyon Türkiye, bakın Atomy o yüzden söylüyorum sana, size sistemi kurmuş. 90 milyon Türkiye, 5 milyarın üzerinde farklı müşteri ağı dünyada var. Zaten hani yapmamak için neden yok. O zaman mutlu tüketiciler çok basit. Herkes bu sisteme girdiği zaman yakınlarını, akrabalarını anlatıyor. Almalarını istiyor. Öyle değil mi? Ama unuttuğumuz bir şey var. Farkında mısınız bilmiyorum ama siz günü kurtarmak için, çoğu arkadaşım, genelleme yapmıyorum, çoğu arkadaşım günü kurtarmak için ürünü satıyor ama uzun vadeli baktığınızda sorun yaşıyor. Çünkü bir kere ürün alan sonra almıyor. Neden? Çünkü takipçilik yok. Örnek mi istiyorsunuz? Lutein. Günde bir tane alırsan 90 günde, yaklaşık 3 ayda biter. Bunu C vitaminiyle örnek verebilirim, spirulina ile verebilirim, B komplekse verebilirim, cilt ürünleriyle verebilirim. Arkadaşlar bunun bir kullanımı varsa bir de bitme süresi var. Sen eğer o tüketiciyi takip etmezsen yazacaksın, defter alacaksın, eline yazacaksın. Ayşe, Ahmet, Mehmet hepsini yazacaksın. Bugün kullandı, bugün bitti. Bundan daha önemli bir işim mi var? Bakın söylüyorum. Çalışmışsın zaten önceden 3 yıl, 5 yıl, 10 yıl, 20 yıl. Kısa sürede bu kadar parayı nasıl kazanabilirsin? Bu kadar pasif gelir baktığınızda hangi işte kazanabilirsin? Buradaki önde kazanan liderlerim çok iyi biliyor. Arka sıradakiler de biliyor. Bir arkada sıradakiler de biliyor. Ben biliyorum yani ayda bakın hedef koymanız lazım. Ekibimde 60 bin lira kazanan da var, 70 bin lira kazanan da var, 50 bin kazanan da var, 30 bin. Ama sen 30 bin bana yeter, ben başka istemiyorum diyorsan tamam. Sen set örmüş oldun zaten, hani fazla da ileri gidemeyeceksindir. Ama hedefin büyük olduğu zaman, daha çok kazanmak istediğin zaman o zaman daha çok mutlu tüketici bulman gerekiyor. Bunun anlamı ne? Adı üstünde mutlu tüketici. Bugün herkes bu ürünleri zaten bir yerlerden alıyor. Sen bu ürünleri alışkanlık haline getirirsen, bu tüketicilere alışkanlık haline geldiği zaman, kullandığı zaman onlar sürekli sipariş verecektir. Ama takipçilik burada çok önemli. Altını çizerek söylüyorum. Takipçiliğini yaparsan Onlar da bakın devamını getirir ama tabii ki sonra bitti mi? Hayır, bitmedi. Biz girişimciler oluşturur diyoruz. İkinci kriterde sisteme katılım diyoruz. Bu da sistem geliri elde etmek için sisteme katılmalı ve ekip çalışması oluşturmalıdır diyoruz. Peki bu nasıl olacak? Önce mutlu tüketicileri çoğaltman lazım. Belki sana 100 tane yetebilir ama başkasına 500 tane de yetmez, 1000 tane de yetmez, 10.000 tane de yetmez. Neden daha fazla olmasın? Mutlu tüketiciler oluşturduktan sonra belirli ürünleri almaya başlayıp memnun kaldıktan sonra bu insanlara oturabilirsin diyebilirsin arkadaşlar, bakın buradan para da kazanabilirsiniz. Bakın girişimci olabilirsiniz burada. Güzel paralar kazanabilirsiniz. Net bir şekilde. Yani eğer sen lider olarak fazla kazanmıyorsan sponsorun sayfasını gösterebilirsin. Sponsorunla tanıştır. Bakın arkadaşlar süre bu kadar, bu kadar sürede başladı. Evet bakın kazanç. Başka hangi işte bunu kazanabilirsin diye söyleyebilirsin. Arkadaşlar açık sözlü olun. Ha dürüst olun. Ha güven verin ya. Tamam, lafı böyle eveleyip gevelemenin anlamı yok. Çok güçlü, ürünleri çok kaliteli firmanın içindeyiz. Bunun aksini kimse söyleyemez. O zaman geriye kalan tek şey atalet diyoruz ya, atalet konfor alanından çıkmamamız. Konfor alanından çık, 6 ay çalış. Lütfen benim de telefonumu al. Hiç fark etmez yani. Hani biz burada çünkü aileyiz. Buradaki liderler hepsi benim kardeşlerim. Hiç fark etmez. Bana da diyebilirsin. Evet ben hani denedim, şu oldu bu oldu. Bakın bunu net bir şekilde söyleyeyim. Verim yaparsanız başarı kendinden kesinlikle gelecektir. Tabii üçüncü kriter, son kriter bir araya gelme. Yani iş için bilgi alışverişi önemli midir? Evet önemlidir arkadaşlar. Yani mutlu tüketici ağını oluşturdun, arada girişimcileri çıkarttın, onların ilerlemesini istiyorsun, onlarla masada oturman lazım. Bakın haftada bir mutlaka toplantı yapman lazım. Hiç olmazsa 15'te gün bir, hiç olmazsa ayda bir. Yapabiliyorsan kamp yap, gücün varsa. Yapamıyorsan birkaç arkadaş birleşip yapabilirsin. Sponsorlarına danışabilirsin. Herkes size zaten yardımcı olacaktır. Çünkü sistem bunu gerektiriyor. Sistemde şu yok. Ben yukarıdayım, aşağıdaki beni geçemez. Hayır. Bunun bir sürü kanıtı var yani. Sistem dengeli bir sistem. Aşağıdaki gelir, Selis olur, Diamond olur, Şerin olur, Star olur, Kron olur, Royal olur, Kron olur, seni geçer. Bunun zaten kanıtı çok fazlaca var. Kim dengeyi güzel kurduğu zaman mutlaka başarıyı bu şekilde elde eder. Bunun için bir araya gelme şart. Gerçek anlamda ben işimi kurup büyütmek istiyorum diyorsanız bir araya gelmemiz şart. Son olarak diyeceğim şu. Bir araya geldikten sonra arkadaşlar bakın, ben buradan sizden rica ediyorum. 6 ay dedim ya, bakın 6 ay. 6 ay kim bana söz verebilir? 6 ay sıkı çalışmayla. 6 ay görebilir miyim? Bir evet ya da hayır alabilir miyim? 6 ay söz veriyor musunuz? Duyamadım, çok az. 6 ay söz veriyor musunuz?
Yine kesik kesik. 6 ay söz veriyor musunuz? Cansınız, işte bu. O zaman kendinizden emin bir şekilde çalışmalısınız diyorum. Teşekkür ederim. Saygılarımı sunuyorum.